Selam olsun herkese, merhabalar. Tekrar yeni videoyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir battaniye modelimiz var. E, T V battaniyesi, bebek battaniyesi veya bir e, pike olarak da kullanılabilen bir battaniye. Böyle bir desen arkadaşlar. Şöyle hemen gösterelim. Böyle ipleri değerlendirmek için e, yaptım bunu. Bu da çok hoşuma gitti bu desen. Açıkçası bunu aylardır yapmayı düşünüyordum. Gerçi aylar oldu başlayalı da ancak işte paylaşmak bugüne nasipmiş. Yalnız bu örnekte şöyle bir şey var. Hemen göstereceğim şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bunu e, uzun bir zincirle başladım. Tabi e, kaç zincirle başladığımı saymadım. Uzun bir zincirle başladım. Herhalde dedim bir işte yetmiş seksen santim olur en olarak. Uzunluğunu da ona göre yaparım. Ona göre zincirimi çektim. Tabi ben ördüm bunun e, şu şekli alacağını akıl edemedim. Yani zincirim küçüldü. O yüzden ek olarak bir tane daha başladım. Onu da hemen göstereceğim. Bu şekilde bir tane daha başladım. Şimdi bunu da öreceğim. Buna ekleyeceğim. O zaman bu doksan santim falan olacak. Böyle arkadaşlar. Bu da iplerimi değerlendiriyorum. Kalan iplerimi. Böyle ipler kaldıkça kaldıkça ben de yapıyorum. Böyle bir model. Şimdi hemen şuradan şöyle bir sepetimi aldım. Bakın şöyle yarım yarım iplerim var. Bu iplerimi değerlendirmek için yapıyorum. Bunu hemen kenara alayım ve diğerlerini de gösterelim. Aslında ipim çok ama bazılarını gösteriyorum. Böyle ufak tefek. Bunlar da birbirine bağlıyorum. İki kat yapıyorum. O şekilde bu modelimi oluşturmaya çalışıyorum. Yani bunu büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, e, yine çok uzattım. Ama bunun e, açıklamasını yapmak zorundaydım. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik ve e, zincirlerimizi çektik. altmış tane zincir çektim arkadaşlar. altmış tane zincir çektim. Bir, iki zincir daha çektim. Bir tane trabzan yapıyorum normal. Bir tane trabzan yaptık. Şimdi tığımın üzerine tekrar ipimi aldım. Trabzan yapacağım. Bir, çıkmıyoruz. Aynı yere tekrar iki, yine çıkmıyoruz. Üçüncü trabzanı da yaptım. Şimdi bir kere de çıktık. Tekrar yanına bir trabzan yapıyorum.
Bu arada dört numaralı tığ kullanıyorum. İpim çok kalın. Ee, ince iplerde kullandım. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi ince ipleri de iki kat yaptım. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar tığımın üzerine ipimi atıyorum. İki tane yarım trabzan yapacağız. Yani tığımın üzerine ip aldım, bir kere de çıktım. Bir, tekrar aynısını yapacağım. Trabzan yapar gibi aldık, bir kere de çıktık. İki tane öyle yaptıktan sonra altı tane sık iğne. Bir, altı sık iğne yapıyoruz. İki, üç. Burada zemini ayarlıyoruz. Dört, beş, altı. Altı sık iğneden sonra tekrar iki tane yarım trabzan. Yani trabzan yapar gibi tığımızın üzerine ipimizi atıyoruz. Bir kere de çıkıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir kere de çıktım. Şimdi bir tane trabzan, normal bir trabzan yaptım. Tekrar şuraya bir trabzan, aynı yere tekrar ikinci trabzan, üç ve dördüncü trabzanımı yaptım. Aynı yere dört tane trabzan yaptık. Şimdi tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Yanındaki zincire tekrar dört tane trabzan yapacağız. Bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Hemen yanındaki zincire geçiyorum. Bir tane trabzan yapıyoruz. İki tane yarım trabzan yapıyoruz. Bir. Yani tığımızın üzerine ip aldık ama bir kere de çıktık. İki. Şimdi tekrar altı tane sık iğne yapacağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı trabzandan sonra tekrar iki tane, bir, iki tane yarım trabzan, bir tane de tam trabzan tekrar yanına yapıyoruz.
Bunu yaptıktan sonra şimdi tığımızın üzerine ipimizi aldık. Bir trabzan çıkmayacağız arkadaşlar. Bir, ikinci trabzanı zin-, diğer zincire iki, yine çıkmıyoruz. Üç, yine çıkmadık. Şimdi iki taneden sonra bir sıkı, e, iki tane yarım trabzandan sonra bir normal trabzan yaptık. Üç tane trabzanımızı bu şekilde aldık. Tekrar dördüncüyü alacağız. Şimdi hepsini birden çıkacağız. Bu şekilde. Hemen yanındakine geçiyorum. Yine aynı şekilde yapmış olduğum gibi bir, iki, üç, diğer zincire üç, tekrar diğer zincire dört tane trabzan yaptım. Şimdi yine bunun hepsini birden bu şekilde çıktık. Hemen yanına normal zincire bir trabzan, tekrar iki tane yarım trabzan, bir, iki. Şimdi altı tane sık iğne, yani başlarken yaptığımız olayın aynısını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı trabzandan sonra yine şurada, şurada, şurada yaptığımız yerdeyiz. altı tane sık iğne yaptık. iki tane normal trabzan. Pardon, trabzan değil, yarım trabzan. bir, iki, bir trabzan, normal bir trabzan. iki tane yarım trabzandan sonra bir trabzan. Şimdi tekrar şurada, şurada yaptığımızın, yani iki kere aynı yere dört trabzan yapıyoruz. bir, iki, aynı yere batıyoruz. üç, dört. Tekrar yanındaki zincire dört trabzan. Burada yaptığımız gibi dört trabzandan sonra yanına bir tane normal trabzan.
Ve iki tane yarım trabzan yaptıktan sonra altı sık iğne, yani şu diğer tarafta. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar şunu. Bu şekilde yaptık. Şimdi bakın. Şurayı yaptık. Buraya geçtik. Tekrar ben buraya yaptım. Yani şurayı. Şimdi aşağı doğru ineceğim. İnerken şurayı yapıyorum. Burada yaptığımız olayı yani. Bu şekilde yapacağız. Şimdi diğer sıraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ipimi aldım. Devam ediyorum. Şurada başlamış olduğumuz birinci sıradakini bırakıyorum. Diğer sıradakine hemen battım. Bu şekilde ipimizi aldık. İsterseniz zincir çektikten sonra da alabilirsiniz. İki tane zincirimi çektim. Yanındaki zincire bir çıkmıyorum arkadaşlar. Trabzan yapıyoruz. Birini çıkıyoruz, diğerini tığımızda bırakıyoruz. iki, üç, dört tane trabzan yaptıktan sonra en sonunu böyle birlikte çıkacağız. Sonra bir tane trabzan yapacağız. Tekrar iki tane. Bu ipim biraz ince geldi iki kat ama iki tane yarım trabzan. Bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tekrar sık iğne yaptım. İki tane de yine yarım trabzan yaptım. Şimdi bakın şurada dörtlü. Dörtlüdeyiz. Bakın şu tam ortası. Burada dört yapmıştık. Dört de burada. Tam ondan iki tane kaldı. Hemen buraya bir trabzan yaptım. Şu yanındaki boşluğa da bir, iki, üç, dört tane yine trabzanımı aynı yere doldum. Burada yapmış olduğumuzun aynısını yaptım. Diğerine geçiyorum. Tekrar dört trabzan. bir, iki, üç, dört trabzan. Bu şekilde.
Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Burada aşağı nasıl indiysek aynısı gibi, yani hemen bir trabzan, iki tane yarım trabzan, bir, iki, altı tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, şuna batamadık arkadaşlar. dört, beş, altı, iki tane hemen yanına sık iğneden sonra yarım trabzan. Yarım trabzanı dikkat ettiyseniz sık iğneye başlarken de bitişinde de yaptık. Tekrar bir trabzan. Buraya geldiğimizde de şimdi şurayı oluşturacağız. Burayı da bir trabzan yaptık. Tekrar trabzan yapıyoruz. İpten e, sonuncu ilmekleri çıkarmıyoruz. İki tane kalıyor. Bir, iki, yanındakine, tekrar yanındakine üç, tekrar yanındakine dört tane trabzan yaptık. Böyle çıktık. Şimdi hemen şuraya geçiyoruz. Yine aynı şekilde yapacağız. Böyle bir, iki, şurada ben evet iki, üç, dört. Bir kere de çıktım. Hemen yanına bir trabzan yaptım. Tekrar diğer yanına şurada yapmış olduğumuz gibi bunları yaptıktan sonra hemen bir trabzandan sonra iki tane e, yarım trabzan, tekrar şimdi bir trabzan yaptım, tekrar göstereyim en iyisi. Şöyle iki tane, bir, iki ve sonra burada yapmış olduğumuz gibi şu yukarı çıkışta bir trabzan, iki tane yarım trabzan, altı sık iğne, bu şekilde gidiyoruz, dönüyoruz, gidiyoruz, dönüyoruz. Bittikten sonra tekrar diğer ipi alacağız. Diğer ipte de yine farklı bir renk alayım ben arkadaşlar. Şimdi farklı rengimi aldım. Burada da hemen bakın şöyle şurada ilk yaptığımız trabzan vardı. Şurada. Onun hemen şu üstüne, üst kısmına, şuraya, ipim ince olduğu için biraz zor olacak. Tığım kalın çünkü. Şöyle battım. İki tane zincir çektim. Devam ediyorum. Şuradaki boşluğa bir, Trabzan yaptım. Şimdi dört tane bir, pardon üç tane iki, yani başta üç tane. üç tane bir kere de çıkacağız üç taneyi. Tekrar alayım şunu. Yanına hemen bir trabzan. Sonra iki trabzan, yarım trabzanıma. Tekrar altı sık iğne. Tekrar iki tane yarım trabzan, bir tane yanına normal ve şuraya geldik. Bakın tam şuraya geldik. Burada da yine dört tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört. Diğer yanına geçip yine dört trabzan. Yanındakine bir tane yaptık. Şimdi burada da tekrar ikili, iki tane tekli trabzan yanına e, sık iğnelerimizi yapacağız. Sonra yine iki trabzan yarım yani. Böyle devam edeceğiz. Yani burada göstermiş olduğumuzun aynısını yaparak ilerleyeceğiz. Bir değişiklik, e, değişiklik olmayacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.